Bölüm beşi Işık hızında yolculuk. Gerçek olabilir mi? Işık hızında yolculuk etmek, bilim kurgu filmlerinin olmazsa olmazı. Ama gerçekten mümkün mü? Işık hızı, evrenin mutlak sınırı. Einstein'a göre hiçbir madde ışık hızını geçemez. Çünkü hızlandıkça kütlen artar. Işık hızına ulaştığında kütlen sonsuza çıkar. Yani imkansız bir enerji gerekir. Ama bu, işin bittiği anlamına gelmiyor. Warp motoru uzayı bükmek. Bilim insanı Miguel Alcubierre uzay zamanı bükerek bir tür warp balonu önerdi. Geminin kendisi hareket etmiyor ama etrafındaki uzay daralıyor ve genişliyor. Tıpkı halının üzerinde dururken halının hareket etmesi gibi. Işık altı yolculuklarla yıldızlara ulaşmak. Gelişmiş iyon motorları, güneş yelkenleri ve antimadde roketleriyle ışık hızının yüzde onuna ulaşmak mümkün olabilir. Bu da en yakın yıldız sistemi Proxima Centauri'ye kırk yılda gitmek demek. Henüz ışık hızını aşamıyoruz ama insanlık yıldızlara ulaşmak için yollar aramaya çoktan başladı. Tike sıradaki video için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Samanyolu galaksisi evimiz ne kadar büyük? Hazır olun, çünkü kendi galaksimiz bile başlı başına bir evren.